Bugün püf noktası olarak hem lezzetli hem sağlıklı beslenmek için ne önereceksin?
Evet, bugün e, kalp koruyucu salata yapacağız dedik. Salatamızda somon vardı, omega üç açısından zengin. Ben şimdi evde çok rahat sizin de hazırlayabileceğiniz bir buharlı pişir, pişirici gösterip sizin de püf noktası olarak bir pişirme metodu paylaşacağım. E, tenceremizin altına yaklaşık bir bölü üçü kadar su koyuyoruz. Suyumuz kaynıyor. İçerisine de arzu ettiğimiz, ben mesela somona çok yakışacağını düşündüğüm için taze zencefil ve limon ilave ettim. Koyduktan sonra üstüne süzgecimizi yerleştiriyoruz. Bu bizim burada kullandığımız tabii çok çok uygun bir süzgeç. Evde bu tarz bir süzgeç olmayanlar normal tel süzgeci de tencere çapına denk düşecek şekilde üzerine yerleştirerek aynı metodu uygulayabilirler. Arkasından e, derisi alınmış e, somon filetolarımı böyle yaklaşık hani küp diyebileceğim bizim çöp şişteki küplere denk ölçüde e, somonlar kesmiştim. Şimdi onları sırayla buharlı pişiricimin üzerine
Bingür Hoca'ya bir soralım mı? Somonu onaylıyor mu kalp hastaları için?
yerleştiriyorum.
Tüm derin su balıkları, soğuk su balıkları omega üç yönünden çok zengin. Ee, somon da derin su balığı, soğuk su balığı olduğu için omega yönünden çok zengin.
Somon bir de çok çabuk pişen bir balık. Ee, özellikle ileri pişirmeyi çok istemiyoruz. Hem lezzet açısından hem kıvam açısından. Üstüne kapağını kapattığımızda bir iki dakika sonra açıp tekrar bir alt üst ettiğimizde tekrar kapağını kapattığımızda toplam beş altı ya da yedi sekiz dakika içerisinde somonlarımız servise hazır hale gelecektir. Bu şekilde hocam izninizle.
Bu kadar çabuk mu pişecek?
Evet, bu kadar çabuk pişecek.
Sadece su, şu kolay bulunuyor mu pazarlarda?
Evet, buharın
Bir altını gösterir misin?
bulunuyor dediğim gibi.
Ne kadar su koydun?
Ee, bir bölü üçü kadar koydum.
Limon niye koydun?
Aroma için, sadece aroma. Limon ve taze zencefil kullandım. Ben çok yakışıyor. Bütün böyle aroması e, somona nüfus ediyor diyeyim.
Ev balık kokmayacak değil mi?
<laughs> Hayır, kokmayacak.
Şimdi hep e, biliyorsunuz Bingür Hocam da söylüyor, ben de söylüyorum, hep balık yiyin diyoruz ya. Fakat balığı kızarttınız mı işte o yararı gidiyor. Ama Başak, biz bugün kalp korumak için örnek bir diyet olarak neler yaptık? Bize bitmiş hallerini gösterir misin lütfen?
Tabii hocam. Şu anda tam salatamızı servis tabağımıza alıyorduk. Kalp koruyucu salatamız vardı bugün tarifimizde.
Neler var içinde?
Semizotu, domates, salatalık. Semizotunun saplarını da ayrı olarak doğradım. Siyah çekirdekli üzüm kullandık. Üzerine yine omega üç açısından zengin somonumuzu koyarak servis edeceğiz.
Bir de ceviz, bir de semizotu, üçünde de omega üç var.
Ceviz ilave edeceğiz. Sos olarak da nar ekşisi.
Evet.
Dediğiniz gibi sosu değil. Kendisi.
Harika, çok doyurucu bir salata olacak bu. Ben sana yardım edeyim. Şimdi
Çok sağ olun.
Salata, salata diyeti yapanların en büyük hatası mükemmel salata hazırlıyorlar.
somonlar.
Üzerine e, mayonez,
Mayonez.
Evet.
e, zeytinyağı, bol bol zeytinyağı koyuyorlar ki en büyük hata.
Yağlı peynirler.
Şimdi böyle bir tabağa bir çay bardağı zeytinyağı ilave ettiğinizi düşünebilir misiniz? Demin senin verdiğin örnek, içer misin?
Aynen.
İçmez ama yiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla en az yağ olmalı.
Peki. Şimdi somon balığıyla proteininizi almış oluyorsunuz. Kalp koruyucu omega üçü almış oluyorsunuz. Bu salata aynı zamanda eklem hastası olanlar, cildini güzelleştirmek isteyenler için de çok faydalı. Üstüne bir de e, somonda hayvansal kökenli omega üç var. Ceviz ve semizotunda ise bitkisel kökenli omega üç var. Üstüne de bolca cevizleri bildiğiniz gibi böyle üzerine koyabilirsiniz. Cevizi ortalama üç tam ceviz içi yeterli. Hani çok da abartmamak lazım. Bakın demin Bingür Hocam da dedi ki zeytinyağı faydalı, <laughs> ceviz faydalı diye abartmamak lazım. üç tam ceviz içini koyduk. Nar ekşisi diyoruz. Hakiki nar ekşisi ama nar ekşili sos değil. Alırken dikkat edin. İnanılmaz bir antioksidan. Sizi kansere karşı koruyor.
Probiyotik.
Evet, prebiyotik, onun dışında kalp için çok faydalı. Bu salatayı diyorum ki yeme de yanında yat yani. Yazın, yer misiniz bu salatayı? Çok güzel değil mi? Harika. Peki.
Hamburgerimize devam edelim.
Evet.